Arkadaşlar bugünkü arıza ürünümüz bir tane Ninja üç yüz göstergemiz. Şurada gördüğünüz gibi EEPROM bacakları erimiş. İşlemcinin bacaklarında sıkıntılar var. Bunları gidermeye çalışacağız. Su almış. Komple buralarda da ekranımızı sökeceğiz öncelikle. Ondan sonra gerekli müdahalesini yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafı da çok kötü. Bütün her yerin tuşların değişimini yapacağız. Onarımını yapacağız. Oksit yerlerin ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk görüntülerimiz geldi. Gayet güzel. Bütün pilot lambalar yanıyor. Şimdi yavaş yavaş toplama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi zaten önce kilometre gözükmüyordu. Şu anda kilometremize gayet güzel bir şekilde. Ee, bu camda çatlak var. Bunu bilgisini müşterimize vereceğiz. Buradan su almış. Burada bir çatlaktan dolayı. Daha önce darbe almış olabilir. Onun bilgisini müşterimize vereceğiz. Onu değiştirmesi gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.